Uzak yerlerden bir merhametli dost, dosdoğru Yusuf'a konuk oldu. Çocukluktan beri birbirlerini tanırlardı. Eskiden beri aşinalık yastığına yaslanmışlardı. Konukla Yusuf'a kardeşlerinin yaptığı cefayı, onların hasetlerini konuştular. Yusuf, o haset ve cefa zincirdi. Biz de aslandık, aslanın zincire vurulması ayıp değildir. Bizim Allah'ın kaza ve kaderinden şikayetimiz yok. Aslan, boynunda zincir bulunmakla beraber bütün zincir yapanlara beydir, dedi. Dostu Yusuf'a, zindanda ve kuyuda ne haldeydin, dedi. Yusuf cevap verdi. Ay, Bedir halinden çıkar ve eski ay haline gelir ya. İşte öyle. Eski ay görünmez, sonra hilal olur da iki büklüm bir halde görünür. Fakat sonunda yine gökte Bedir haline gelmez mi? İnci tanesini havanda döverler ama kadri yine yücedir. Ya ilaç olarak göze çekilir yahut macun haline getirilir, kalp ferahlığı için yenir. Buğdayı toprak altına attılar ama sonradan topraktan başaklar çıktı. Ondan sonra değirmende öğüttüler. Değeri arttı, cana can katan gıda oldu. Sonra ekmeği bir kere daha diş altında ezdiler. Akıllı kişiye akıl ve idrak oldu. Daha sonra da o can, aşk da mahvoldu da hak yolunda ekildikten sonra mahsul verdi. Ekincileri hayrete düşürdü. Bu sözün sonu gelmez. Sen o iyi adamın Yusuf'a ne dediğini anlatmaya başla. Yusuf başından geçenleri anlattıktan sonra, "Eh, bize ne armağan getirdin bakalım," dedi. Ey ulu kişi! Dostları görmeye eli boş gitmek, değirmene buğdaysız gitmeye benzer. Yüce Allah bile mahşer günü, halka kıyamet günü için armağanın nerede? Bize yapayalnız, azıksız, adeta sizi yarattığımız gibi geldiniz. Kendinize gelin. Kıyamet günü için ne hediyeniz var, ne getirdiniz? Yoksa tekrar dönüp geleceğinizi ummuyor muydunuz? Size bugünün vadesi batıl mı göründü ki, der. Ona konuk olacağımızı inkar ediyorsan, bu mutfaktan ancak toprak ve kül alabilirsin. İnkar etmiyorsan niçin böyle elin boş? O sevgilinin kapısına böyle nasıl ayak atacaksın? Yemeği, uyumayı biraz azalt da onunla görüşmek için bir armağan götür. Geceleri az uyuyanlardan, seher çağlarında istiğfar edenlerden ol. Sen de rahimdeki çocuk gibi az oyna da sana da nurları gören duygular bağışlasınlar. Rahim gibi olan dünyadan çıkınca yeryüzünden daha geniş bir sahaya dalacaksın.
Allah'ın yeri geniştir derler ya, o geniş yer, bil ki peygamberlerin gidip daldıkları sahadır. O geniş sahada gönül daralmaz, yaş, ağaç orada kuru dal haline gelmez. Şimdi duygular sende. Fakat bir gün yorgun, bitkin, baş aşağı hale geleceksin. Uykuda duygularını taşımazsın, duygular seni taşır. Bu yorgunluk, bitkinlik gider, eziyetten, sıkıntıdan kurtulursun. Sen uyku halini, velilerin uyanıkken de duygularını taşımamaları halinde bir çeşni bil. Yusuf, haydi armağanını çıkar deyince konuk bu istekten utanıp adeta figan ederek, sana getirmek için ne kadar armağan aradıysam hiçbir şeyi beğenmedim, layık görmedim. Bir habbeyi alıp da madene, bir damlayı alıp da ummana nasıl götürebilirim? Sana gönül ve can bile getirsem kirmana kimyon götürmüş sayılırım. Senin misli olmayan güzelliğinden başka bir tohum yoktur ki bu ambarda olmasın. Sana gönül nuru gibi bir ayna getirmeyi layık gördüm. Ey güneş gibi gökyüzünün ışığı olan güzel! Ona baktıkça kendi güzel yüzünü görürsün. Gözümün nuru, sana ayna getirdim. Ona bakıp yüzünü gördükçe beni hatırlarsın, dedi. Koynundan aynayı çıkarıp sundu. Güzeller aynayla meşgul olurlar. Varlığın aynası nedir? Yokluk. Ahmak değilsen yokluğu seç. Varlık yoklukta görünebilir. Zenginler yoksula cömertlik edebilirler. Ekmeğin saf aynası açtır, kav da çakmak taşının aynasıdır. Bir yerde yokluk ve noksan oldu mu? Bu bütün sanatların güzelliğine aynadır. Elbise biçilmiş, dikilmiş olursa terzinin mahareti görünebilir mi? Budaklar yontulmamış olmalı ki marangoz onu yontsun, rendelesin. Ondan asla yahut fere ait bir şey yapsın. Usta kırıkçı nerede ayağı kırılmış varsa oraya gider. Hasta ve ağrık kişi olmazsa tip sanatının güzelliği nasıl görünür? Ey ulu kişi! Bakırların bayağılığı, aşağılığı olmasa kimya nasıl olur da zuhur eder? Noksanlar kemal vasfinin aynasıdır. O horluk, yücelik ve ululuğa aynadır. Çünkü yakinen zıt, zıddı gösterir. Ondan dolayı bal sirke ile görünür, sirkengebin olur. Kim kendi noksanını görüp anlarsa, yedeğinde dokuz at olduğu halde olgunlaşma yolunda koşar. Kendisini kamil sanan, ululuk sahibi Allah'ın yolunda uçamaz. Ey mağrur ve sapık!
Canında kendini kamil sanmaktan daha beter bir illet olamaz. Senden bu kendini beğenme defoluncaya kadar gönlünden de çok kan akar, gözünden de iblisin illeti, ben Adem'den hayırlıyım demesiydi. Bu hastalık her mahlukta vardır. Bu hastalığa müptela olan kendisini hor görse bile sen onu altında pislik olan saf su bil. İmtihan kastıyla onu bir karıştırsan hemen su bulanır, pislik rengini alır. Ey yiğit! Irmak sana saf ve berrak görünüyor ama senin ırmağının dibinde de pislik var.